Gizemli medeniyetlerin izinde arkeoloji, geçmişin sırlarını çözmeye çalışırken bazen öyle keşifler yapıyor ki tüm bildiklerimizi sorgulatıyor. İşte dünyanın en şaşırtıcı arkeolojik buluntularından bazıları. Göbeklitepe, tarihin sıfır noktası. Şanlıurfa'da bulunan Göbeklitepe, MÖ 10.000 yılına tarihleniyor. Bu tapınak kompleksi, insanlığın yerleşik hayata geçmeden önce bile dini inançlara sahip olduğunu gösteriyor. Stonehenge'den 7000 yıl daha eski olan bu yapı, tarih kitaplarını değiştirdi. Antikythera Düzeneği, Antik Çağın Bilgisayarı. 1901'de Yunanistan'da bulunan bu mekanik cihaz, 2000 yıllık bir astronomi aleti. Güneş ve ay tutulmalarını hesaplayabilen bu düzenek, antik dünyanın teknolojik seviyesine dair şaşırtıcı bir kanıt. Mohenjo-Daro, Kayıp İndus Şehri. Pakistan'da keşfedilen bu antik kent, MÖ 2500 yılına ait. Gelişmiş kanalizasyon sistemi ve düzenli şehir planlamasıyla o dönemdeki mühendislik harikasını gözler önüne seriyor. Bu keşifler insanlık tarihinin ne kadar derin ve bilinmeyenlerle dolu olduğunu gösteriyor. Belki de daha keşfedilmemiş birçok medeniyet toprağın altında bizleri bekliyor. Sizce dünyanın en gizemli arkeolojik keşfi hangisi? Yorumlarda paylaşın.